Merhaba, bu eğitim videosunda XML çıktısı hazırlama ve bu XML çıktısı içerisindeki ürünlere tutar kuralları belirleme ve bazı ürünleri yasaklama gibi özelliklerden bahsedeceğim. Menüden entegrasyonlar kısmına gelip XML listesi kısmına bastığımızda tanımlı olan bütün XML'lerin listesi gelecektir. Yeni kayıt butonuna bastığımızda XML çıktısı hazırlayacağımız dil formatını belirliyoruz. Yani burada Türkçe seçilirse Türkçe ürünler, İngilizce seçilirse İngilizce tanımlanmış olan ürünler çıktı olarak hazırlanacaktır. Yayınlama adı kısmına yazdığınız değeri nokta uzantısıyla, yani nokta XML uzantısıyla sistem otomatik bir XML dosyası oluşturacaktır. Şimdi N11 için bir XML dosyası hazırlamanın örneğini yapalım. N11 yazdığınızda program otomatik olarak n11.xml uzantılı bir dosya oluşturur. Dosyanın oluşturulmaya başlangıç ve bitiş tarihini burada belirleyebilirsiniz. Bu sadece N11 ya da gitti gidiyor gibi siteler için değil. B2B yapmanız durumunda B2B'de XML dosyalarının firma bazında özel desenlerle çıktısını sağlayabilirsiniz. Ve bu çıktıların başlangıç bitiş tarihlerini burada belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda XML deseni hangi formatta olacağını firma kısmından seçebilirsiniz. iNsoft XML dosyası mı? Gitti gidiyor N11 hepsi burada sanal pazar mı? PTT AVM mi? Yoksa YeditepeSoft Eticaret Yazılımı'nın standart XML dosyası mı? Biz şu an N11 için hazırladığımızdan dolayı N11 XML dosyasını seçiyoruz. Fiyat grubu kısmında hangi fiyatın export edileceğini, yani dosya hazırlanırken hangi fiyata göre verilerin gönderileceğini burada belirliyoruz. Yani fiyat 1. Bu fiyat kısmında normal sistemde var olan liste fiyatı ya da fiyat 1 üzerine fiyat eklemek isteyebilir ya da düşürmek isteyebilirsiniz. Bu kısmı birazdan bu kaydı tamamladıktan sonra anlatacağım. Hazırlayacak olduğunuz XML dosyasının çıktısı hazırlanırken katalog kısmından sizin belirlediğiniz kataloglar çıktı olarak hazırlanır. Yani hiçbir değer seçmezseniz bütün ürünler çıktı olarak hazırlanır. Fakat sadece ayakkabılar derseniz ayakkabı kataloğundaki bütün ürünler XML olarak çıkartılır. Bu kataloğun altındaki sadece kramponlar ve koşu ayakkabıları diyebilirsiniz. Ve hatta marka cinsinden sadece Nike ürünlerini çıktı olarak hazırla diyebilirsiniz. Kırmızı çarpılara bastığınızda tanımlamış olduğunuz parametreler iptal hale gelecektir.
Biraz daha aşağı indiğimizde müşteri grubu. Bu müşteri grubunun amacı şudur. Örneğin şu an N11'i düşünmeyelim. Bir B2B sistemi olduğunu varsayalım. X bayinize, yani A bayinize bütün ürünleri göndereceksiniz fakat bazı ürünleri yasaklamanız gerekiyor. Örneğin Nike dedi ki benim Air Max Mark isimli ürünümü XML olarak kimseye dağıtamazsın. Sadece kendin satabilirsin. O yüzden siz yukarıda ayakkabılardan, koşu ayakkabılarından Nike'ı yayınla dediniz. Fakat içinden de bazı ürünleri yasaklamak istiyorsunuz. İşte bu yasaklama işlemini müşteri grubu belirleyecek. A bayisini seçtikten sonra eğer yukarıdaki parametreleri devre dışı bırakıp sadece belirlediğiniz birkaç ürünü XML çıktısı hazırlamak isterseniz ilk önce ürün yönetimi kısmından ürün grupları kısmına gidip yeni bir ürün grubu oluşturup yayınlamak istediğiniz ürünleri bu grubun içerisine atıp gelip buradan seçebilirsiniz. IP zorunlu dediğiniz zaman bu kısma bir IP adresi girmeniz gerekmektedir. Yani XML çekecek olan kişinin IP adresi. Bu bölümde birden fazla IP'ye ihtiyaç olması durumunda IP adreslerinden sonra noktalı virgüllerle ayrıştırılması gerekecektir. Kaydet butonuna bastığımızda belirttiğimiz kurallara uygun bir şekilde XML formatı hazırlandı. Burada az önce belirlediğimiz fiyat grubu kısmında fiyat 1'de ne yazıyorsa bu fiyatlar doğrultusunda çıktı hazırlanacak. Fakat N11 gibi platformlarda komisyon oranları yüksek ya da düşük olması durumuna göre, yani bağlı indirimleri aç butonuna bastığınızda bu XML deseni için bir tutar kuralı belirleyebilirsiniz. Yeni kayıt butonuna bastığınızda ayakkabılardan, kramponlardan Nike olan ürünlere %22 artı 7 TL kargo bedeli ekle diyebilirsiniz. Kaydettiğinizde sistem XML dosyasını hazırlarken bu kurala uygun olan ürünlerde buraya belirtmiş olduğunuz oranlara ve tutarlara göre fiyatları değiştirecektir. Bu kurguyu eksiksiz yapmanız çok önemlidir. Örneğin şu an ayakkabı, krampon, Nike dedim.
Ayakkabı kataloğundaki bütün ürünlerin tamamı, yani krampon ve Nike'ın dışındaki bütün ürünlerin tamamı fiyat 1 dikkate alınarak gönderilecektir. Haliyle bu tarz iskontolar ya da indirimler ya da fiyat eklemeler yapılması durumunda bu kurguda hiyerarşi yukarıdan aşağıya doğru gittiği için ayakkabılarda %25 ekle. İlk yapmış olduğum bunu siliyorum. Ayakkabılarda %25 ekle. Tekrar yeni kayıt dedim. Ayakkabıların altındaki Nike ürünlerine 30 ekle derseniz sistemdeki kataloğu ayakkabı olan bütün ürünlere %25 ama ayakkabı olup da Nike olanlara %30 indirim uygulayacaktır. Tutar kuralını belirledikten sonra bu XML dosyasında az önce bahsettiğim gibi müşteri grubuna bazı ürünleri yasaklamamız gerekebilir. Sol tarafta kullanıcı grubuna ürün yasakla butonuna bastığınızda karşınıza gelen ekranda artı tuşuna bastığınızda filtreler kalkar, tekrar bastığınızda eklenir. Burada önemli olan kullanıcı grubu kısmında hangi kullanıcıya ürün yasaklaması yapacağınızı belirliyorsunuz. A bayisini seçtikten sonra ürün ekle diyerek sistemde arama yapıp yasaklamak istediğiniz ürünleri seçip aktar butonuna bastığınızda artık bu ürünler bu bayiye yasaklanmış demektir. Yani XML çıktısı hazırlanırken bu ürünler bayiye gönderilmeyecektir. XML listesi kısmına geri geldiğimizde hazırlanmış olan bu XML'in çıktısının hangi sürelerde, hangi şartlarda oluşacağını olaylar kısmındaki zamanlanmış görevlerde belirliyoruz. Yani bu ekranda bir tuşa basarak XML çıktısı hazırlanmaz. Olaylar kısmında zamanlanmış görevlere gelip yeni bir görev oluşturup XML çıktısı hazırla ismiyle bir görev oluşturuyorum. Ve bu görevin tipinde XML oluştur seçeneğini seçiyorum. Bu XML'in nasıl yayınlanacağını günlük mü, aylık mı, sadece bir kez mi, periyodik mi, haftalık mı? Burada en çok kullanacağınız kısım periyodik kısımdır. Periyodik seçildiğinde dakika cinsinden bir süre belirlemeniz gerekiyor. Yani 24 saatte bir ya da 60 dakikada bir. Buraya 60 yazdığınızda saat başı bu XML dosyasının hazırlanacağını göreceksiniz. Sıra numarası, dilediğiniz bir sıra numarası verip kaydet butonuna basabilirsiniz.
Şimdi burada sizin için bir zamanlanmış görev oluşturuldu. Bir sonraki çalışma saati 17.09. Sistem otomatik olarak saati başladığı an itibariyle arkadaki XML dosyasını oluşturacak ve bu süreler doğrultusunda XML dosyaları otomatik olarak oluşturulacaktır. XML çıktısı hazırlama, müşteri gruplarına göre yasaklamalar yapma, kategori katalog bazında fiyat arttırımı ya da düşümü ve zamanlanmış görevler olarak bu XML dosyalarının hazırlanma süreçleri bu şekilde yapılmaktadır. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar.